Herkese yeni bir vlogtan merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar. Bugün size Holloway'in bit pazarını gezdireceğiz.
Yani bugün eee, bizim evimize yakın bir bit pazarı vardı. Geçen hafta geldik. Eee, bir baktık açıkçası neler var neler yok. Eee, uygun şeyler de var, güzel şeyler de var. Şimdi bunları göstereceğiz size.
Bazı e, pazarda tezgah açanlar Türk dikkatimi çekti.
Yani evet, çoğu satıcı Türk.
Güzel şeyler var yani. Bakalım bugün bir şeyler bulabilecek miyiz, alabilecek miyiz? Geçen hafta çok güzel şeyler vardı, bulduk fakat biz nakit para getirmediğimiz için arkamıza döne döne eve gittik.
Evet, şimdi hep beraber
Şimdi hazırlıktayız. Şimdi hep beraber.
gezelim
Nereye gidiyoruz?
bit pazarına.
Bit pazarına.
<laughs>
Hadi bakalım.
On video here.
Ha?
They're not allowed to video in this market.
Why?
No. Excuse me.
Why?
Then I don't know. They're not allowed video here.
Evet arkadaşlar, şimdi bit pazarına geldik.
Beş pound'a gözlükler var mı?
beş pound gözlükler.
Hmm. Kullanabilsek alacağız ama.
Elbiseler var, çantalar var. Burada ne alırsanız bir pound.
Ayakkabılar da var burada.
Ayakkabılar var, ayakkabılar. How much, brother?
Uh, it depends which pair. They're all different prices. That these are both sevens.
It's okay. Thank you. Burada da masajcı. Kulak masajı yapıyor. beş dakikası iki pound, on dakikası üç pound, on beş dakikası beş pound falan filan diye gidiyor. <clears throat>
Don't record me. Don't record me. If my face come, can you black it out, please?
It's okay. Thank you.
Yeah, let me know. Yeah, okay.
Burada da ne alırsanız beş pound yedi pound arası değişiyor arkadaşlar.
Kendini göstermek istiyor.
Kıyafetler.
Güzel şeyler var mı acaba?
Bak şurada etekler falan var. Onlar da beş pound.
Güzel şeyler var yani.
Burada da görüyorsunuz bir pound. Ne alırsanız bir pound. Diğer elektronik eşyalar fiyatları değişiyor. Şöyle kablolar var. Şarj kabloları. Duracell'in pilleri var. iki buçuk poundmuş.
Ok getirmiş dayı.
Bu ne?
Ok.
Org bile var yani. Şurada daha önce bir elektronikçiye baktık ya, orada da güzel şeyler var.
Aman terliklere bak.
bir pound. on pound, beş pound. Değişiyor. Burasından bahsediyordum. Burası bir sürü elektronik eşya var burada. on pound. Fast charger.
İlk defa Burada da elektronik pilleri varmış.
Yine Duracell piller var. sekizli beş pound'a satıyorlar.
Hı, bak şey yüz temizlemek için.
Şurada şöyle bir mikrofon seti var. yirmi beş pound.
Bu da yüz temizleme aleti.
Ne kadarmış o?
Şarjlı.
beş pound.
beş pound olur.
Bu da beş poundmuş.
Bu da aynı şekilde burun, yüz temizlemek için. Şöyle on pound. Şu daha profesyonel sanırsam. Bunun fiyatı yazmıyor.
Evet.
Burada da makyaj malzemeleri satıyorlar. Burada da beş pound, on pound. Şurada ojeler bir poundmuş. Gördüğünüz gibi fırçalar var. Fondötenler var. L'Oreal'in. Rimeller var bir sürü.
Bu fiyatları burada yazıyor.
Evet, beş pound. Hepsi beş pound. dört pound. Bronzerlar var. Allıklar var. Aynı şekilde yine fondötenler. No.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bazı e, satıcılar video çekmemize müsaade etmiyor. Bunun sebebi nedir bilmiyorum ama yani illaki vardır bir nedenleri, illaki vardır bir sebepleri.
Aha. Takılara bak sen.
Takılara gene.
Hiç almıyorsun kollarına tabii takılar. Ama gerçeğini.
Gördüğünüz gibi bilgisayarlar bile var arkadaşlar. Bilgisayar çantaları var.
Laptop.
Notebook çantaları var. Laptop çantaları var.
Tencere, tava, takım ne ararsanız var yani.
Bunu neden çektirmek istemiyorlar? Farklı bir sebebi var ama ne?
İlla ki bir sebebi var, çektirmiyorlar. Burada da yine elektronik malzemeler, gitarlar var. Eski telefonlar var. Yani bazı yerlerde fiyat soramıyorum çünkü az önce gördüğünüz, izlediğiniz gibi kimisi çektirmek istemiyor. Ondan dolayı.
Şeylere baksana, sehpalara çok güzel.
Neylere?
Sehpa.
Ha evet.
Bu çantanın güzelliğine bakar mısın?
Eski tarz sehpalar var.
Gece için.
Fiyatını sorsana. Yok mu kimse? Kimse yok.
Aa, kimse yok.
Kürk'e baksanıza, kürk de var burada.
I think they're a fiver each. Or you can have them both for eight quid.
Hello boss. How much is this?
Fiver? Let's have a look. Let's have a look. I think he wants a fiver for it. Give me four.
Four.
Yeah, four.
Okay, thank you.
Do you want them two for eight, madam?
Bu da dört poundmuş arkadaşlar o çanta.
How much then? Seven?
Sorsana kaç para?
How much?
Three quid. It's from Spain.
üç pound.
Are you from Spain?
No.
No, Turkey.
Turkey.
Yes.
Yeah, it says something on it, doesn't it? Let's have a look. Tondoro. Yeah, it's Spanish.
Spanish, yeah?
Yeah.
Thank you.
Three quid.
İşte meyveciler bile var. Meyve satıyorlar. Çoğu antika da bulunuyor buralarda. Çoğu antika eşyalar da var. Belki de ondan dolayı çektirmiyorlar.
Ay şunun güzelliğine bakar mısın? Çok zarif değil mi?
Tam senin istediğin gibi. Yatak başına sürahi.
Evet, alalım mı?
Kaç para?
How much?
Fiver.
beş pound mu? Ben öyle anladım.
beş.
Kim? Ya çok tatlı.
Evet.
Rengi de çok güzel.
Almak istersen alabilirsin.
Ben bunu aldım.
Do you want it, madam? I wrap it up. Do you want it?
Yes.
Just a minute, madam. Just a minute. Just a minute.
Sorry.
I didn't want to smash it.
Thank you.
Şeye falan baktın mı etrafına? Gerçi top, topladı ama.
Evet, sorun yok. Baktım baktım problem yok yani. Kumbaralara baksana.
Aa, çok güzelmiş.
Fiver, Steve. Fiver. Okay, madam. There we are. Lovely. Be careful of it.
Ödemesini yap. Thank you.
Glass.
Thanks so much.
Thank you.
Thank you.
Evet, bir adet sürahi takımımız oldu. Onlar da çok güzelmiş de şeye benziyor bunlar.
Bunlar zaten taş bebekler.
Hayalet bebek. <laughs> Baksana şuna.
Hayır be. Taş bebek bakar mısın?
Hmm.
Çocuk korkacak zaten bunu oynarken. Şunu cebine koyar mısın? Evet, antikacı dayıya geldik.
Evet, beş pound'umuzu harcadık. Sırada kaldı beş pound değil mi?
Yo. Kendimi beş pound'la sınırlandırmadım. Şunlara bakar mısın?
Evet. Sorry boss, can I take a video?
Yeah, yeah, evet.
Thank you. Baksana.
O ne? Görmedim. He. Bunun sanki heykeli vardı. Değil mi?
Çoğu yerler izin vermiyor da ondan sordum.
E- efendim?
Bazı kişiler çektirmemize izin vermiyor da ondan sordum.
Ne olacak ki?
Bilmiyorum, var bir sebepleri herhalde. Şeyler bitmiş bak, geçen hafta geldik.
Şuradan da bir şeyler alalım. Evet.
Bak şunlar da çok güzelmiş.
Şunlar değil mi? Mükemmel. Şunları çok beğendim ben, şu ikisini.
Bu ikisi takım mı?
Evet, takım.
Onlar evet.
Ne kadar o ikisi?
Onlar aldığı eight pound.
sekiz pound. sekiz pound.
dört dört sekiz pound işte. Şu şamdanlar da çok güzel.
Crystal, onlar crystal. Crystal,
Kristal.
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 <laughs> Yeah, same.
Crystal, kristal.
<laughs> Bak şu da, şu takım da çok güzelmiş.
Evet.
Ya ben Türkiye'ye gidersem çok zorluk çekeceğim.
Neden?
Çekmezsiniz.
Ha?
Çekme, çekmezsiniz. Çat pat biliyorsunuz çünkü Türkçe.
Türkçe ben bilirim. Ben zaten Türk'üm ben.
Tamam, so so- sorun yok yani. Şu bak, salata tabağı, karpuz tabağı gibi. Şu nasıl?
Evet. Şu ne kadar?
sekiz pound.
sekiz pound.
Güzelmiş.
Neyse bunlar çok, bunlar.
Evet, çok güzelmiş onlar da.
Evet.
Pair.
Çok güzel takım.
Takım evet.
Güzellermiş.
Burada her dil gelir. Bu, bu.
Öyle öyle her yerden var yani.
Şu Leslie miydi?
E, e, evet, evet.
Lucy.
Lucy, Lucy. Ne Leslie'si? Lucy.
Evet, gördüğünüz gibi çok güzel şeyler var. Değişik değişik şeyler var. Antikalar var.
Bak şöyle bir şey var.
Evet.
Bu da antik. İngiltere malı işte.
Thank you.
Geçen hafta geldiğimiz ürünler satılmış.
Evet.
Biz biraz geç kaldık. Ee, ondan.
In Leicester. She says take the day off work.
Ama güzel bir parça buldum. <laughs>
Cousins and kids running around.
Güle güle kullanalım.
Keşke iki tane olsaydı, biri senin tarafına, biri benim tarafıma koyardık. Yapacak bir şey yok. Sen şişeden içmeye devam edersin. <laughs>
<laughs> Hello boss. Can I take a video?
Yeah, if you want.
Thank you. <laughs>
Biscuit barrel.
Çok güzel değil mi?
How much is this?
Um, seven quid.
Seven.
But it's a hundred years old. It's nineteen twenty.
Okay. Çok güzelmiş değil mi?
Evet. Yoğurt için mesela çok hoş.
Aynen.
Durmadan.
Bak şu takımlar da güzelmiş.
Hı hı.
Ben askerliğimi deniz, denizci olarak yaptığım için.
Sen gemici. Gemici olarak aynen. Wow, çok güzel. Şu vazolar da çok güzelmiş senin.
Şu da çok güzelmiş baksana. Çok hafif baksana.
Ay özür dilerim. Evet. Tam senin böyle kahve içme.
Evet.
Çok güzelmiş vazo.
Evet.
Aa, ama kırık.
Bak şu da, şu da çok güzelmiş baksana.
Kırık. Aa, onu alabiliriz istiyorsan sana özel.
Oo, çok güzelmiş.
<laughs> Sana alabiliriz.
How much is it?
Uh, three.
Three.
It's Port Mary's.
Hadi al hadi. Hadi al hadi al, ben sana bayram hediyesi. Ya da almak istiyorsan, zorlamak istemiyorum.
Şöyle bir bakayım ya. Birinci Elizabeth bin beş yüz elli sekiz bin altı yüz üç. Karar veremedim ya. Adını koyamadım.
Anımsayamadım komutanım.
Sen ne karıştırıyorsun yine? <laughs>
Ben bir şey karıştırmıyorum be. Dayı da buraya koymuş bunları, baksana.
Evet.
Çok güzel değil mi?
Bunlar da değişik.
Bak şurada kaseler de var şöyle. Yani şunlardan şöyle iki tane alabiliriz mesela Nescafe için. Şu Nescafe için ideal değil mi?
İdeal.
Bu da Türk kahvesi bardağı.
Baksana Türk kahvesi var daha.
<laughs> Evet.
İşlemeli böyle. Çok güzelmiş.
Değişik. Al bakalım.
Çaydanlığa bak, çaydanlığa gel.
Bak şurada karşıda takımı gördün mü?
Gördüm sarı sarı.
O da çok güzelmiş. Thank you boss. Burada da çocuklar için oyuncaklar var. Yani burada çoğu şeyi bulabiliyorsunuz. Antik olsun, eski ürünler olsun. Kullanılmış, kullanılmamış.
Değil mi bilmiyorum ama ben, ben çok beğendim.
Hepsi var. Ya yüksek ihtimal kullanıldı ya da fazladan bulundu. E çoğu yer, yani çoğu demeyeyim de bazı yerler izin vermiyor çekmeye.
Yok yok, benim için problem değil.
Neyi çekiyorsun?
Yok bir şey değil. YouTube için, YouTube için.
Genel olarak
Benim
yani ürünleri çekiyoruz, fiyatları çekiyoruz, fiyatları gösteriyoruz. Bunlar genelde şey mi? Yani kullanılmış mı, sıfır mı? Nasıl oluyor?
yok, bazı kullanılmışlar da var, yeniler de var böyle. Mesela buradakiler var, hiç kullanılmamış daha hani yeni yeni.
Fiyatları bu kısım mı?
Aha.
Kaç pound'dan başlıyor? Kaç pound'a kadar var?
on pound tamam, yani yeniler hepsi şeylerin içinde zaten. Poşetlerin içinde. on pound'dan başlıyor.
Sormayın.
on pound.
Yeah. I mean, I've never used these as well. Never used. Those are brand new.
How much for the trainers there?
Are they his?
Şu ne kadar mesela?
Ee, on beş.
on beş.
Ee, which one?
The colored one, this one.
Ee, fifty, fifty.
Teşekkür ettik. Kolay gelsin.
Sağ olun. YouTube kanalında istiyorsan şey yaparım ya.
Yeah, I just take that one.
İngiltere'de Çalışkan Hane.
Take that.
Tamam.
I don't want to go to so that was my one. Yeah.
Kolay gelsin.
Yeah? No.
Oo. Geliyorum. Sana da geliyorum hemen. <laughs> Hadi sana gelelim.
Olmaz.
Tamam hadi buraya gelelim.
Böyle buradan böyle.
<laughs> Nasılsın abi? İşler nasıl?
Bak Türk Türkiye'den gelen ürünlerimiz var. Türkiye'den getirip burada pazarlıyoruz. İşlerimiz
En güzeli, en karlı iş zaten.
İşlerimiz iyi maşallah. Paraya para demiyoruz.
Çok şükür. O zaten
Önce bizim bir liramız Türkiye'nin yirmi lirasıydı. Şimdi bizim bir liramız Türkiye'nin bir lirası.
aynen öyle. Aynen öyle.
Arkadaş dün değil evvelki gün geldi Türkiye'den.
Evet.
Gidip bir yerde iki arkadaş oturup birer kahve içmişler.
Evet.
Birer tane de küçük böyle dessert dem yani böyle ne derler böyle ufak bir şey.
Kurabiye.
iki yüz kırk T L. Buraya çevirirsen burada daha ucuz.
Yani.
Burası daha ucuz.
Daha ucuz.
Yani coffee git, Costa'da coffee iç iki seksen. İki tane iki seksen, dört altmış, beş altmış.
He, abi bir de şöyle bir şey. Her yerde aynı. Git.
Yani iki yüz kırk lira iki ka-, iki kahveye iki yüz kırk lira para verilir mi abi ya?
Aynı şey bak. Buradaki iki seksene içtiğin kahve havaalanında da iki seksen.
Türkiye'deki havalanda.
Yok. Burada.
Ben Türkiye'den bahsediyorum. Türkiye daha pahalı.
Türkiye'de havaalanı biz
İşte.
Türkiye daha pahalı.
bir ay önce geldik. Normalde ayran beş liraysa havaalanında otuz beş lira.
Simit elli dört T L. Dün, ge-,
Olur mu abi öyle
Oo.
geçen gün sosyal medyada yayınladılar.
şey işte?
Bir tane simit havaalanında elli dört T L.
Doğrudur. Biz otuz lira vermiştik.
Biz bir ayrana otuz, otuz
Bir simide.
<laughs> Bir simide bir.
lira ayrana.
Düşünebiliyor musun abi?
Evet.
Düşünebiliyor musun?
Neyse, ülkenin ekonomisi zaten belli. Sen bize ürünlerden bahset.
Ürünlerimiz şimdi hemen sağ baştan başlıyoruz. Believe in yourself. Kendine inan, kendine güven. Good life.
Ne kadar bu tişörtler?
Üç tanesi on pound.
üç tanesi on pound.
Evet.
Ben bir tane almak istiyorum.
Bir tane
Satmıyoruz.
<laughs>
şey mi ya, YouTube kanalınız mı var?
Evet abi.
YouTube kanalımız var abi.
Okey. Yayınlayacak mısınız?
Tabii ki de.
Nerede izleyeceğiz bunu?
YouTube'dan izleyebilirsin.
YouTube'da.
İngiltere'de Çalışkan Hane.
Nasıl gireceğim ama? İngiltere'de Çalışkan Hane.
Çalışkan Hane. Yazabilirsin hemen.
Follow yapayım sizi, takip edeyim.
Çok teşekkür ederiz.
Okey, YouTube'a giriyoruz. Sigara indireyim.
Bana şort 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 alsana. Bak sarı şort hoşuma gitti.
Siz Ankara, Ankara mısınız? Yeni Ankara Anlaşması.
Yok, biz e, Bulgaristan vatandaşlığımız da var. Çifte vatandaşız.
Aa, okey. İngiltere neydi?
De İngiltere'de Çalışkan Hane.
İngiltere'de
Zaten birinci biz çıkıyoruz yani, bizden başkası
çalışma izni alma. İngiltere'de çalış.
Çalışkan Hane.
Çalışkan Hane çıktı.
Evet.
E, eski arabalar falan mı çekmişsiniz? Yo, bu siz, dur bir dakika.
Bakabilir miyim?
Nerede hani İngiltere'de çalış? Aa, yeah. Notting, Notting Hill,
Evet.
Hey, yes. Evet, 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 evet o.
Londra'nın renkli dünyası.
Evet o.
Fazla bir takipçiniz yokmuş ama ben takip edeyim ben.
Daha yeni başladık abi.
Allah razı olsun.
Yani böyle böyle çoğalacağız.
Ama tişört alırsan takip edeyim.
Böyle böyle çoğalacağız. İndirim
Tişört değil.
Tişört alırsan.
yapar, indirim yaparsan alırım. Hadi bakalım.
Tişört değil de şey alalım, şort alalım ya.
<laughs>
Hı?
Bir bakayım işte, indirim yaparsa alacağız.
Sen ver bana.
Ee,
Şort al bence.
bu YouTube'dan kimse artık izleriz bunu.
İşe giderken falan öyle bir şey alabilirsin aslında.
Bunların bedenleri kalmadı ama.
Hmm.
Tek beden mi hepsi?
Onlar otuz kaç bedensiniz siz?
otuz dört, otuz üç, otuz dört.
Aynen otuz üç otuz dört.
otuz üç, otuz dörtler hepsi. Aa, onlardan verebilirim bak. Şu Air'lerden verebilirim. Şu sadelerden verebilirim. Sarı vereyim mi sarı bir tane?
Şu Air'lar güzelmiş aslında.
Evet,
Fermuarlı var ya.
Air'ler güzel.
fermuarlı güzel.
Cepler fermuarlı.
Ne kadar onlar?
Dört rengi var. on pound tanesi.
Bize de mi on pound?
İçi tüylü mü onların?
<laughs>
Böyle daha mı ince, daha mı kalın onlar?
Tüylü biraz.
Air'lar nerede? Burada var mı? Ha şu.
Hı.
Ondan ye.
Ha, kalınmış bu ya.
İnce var mı?
Yok.
Baksana.
Beyaz yazılı var, yazısız varsa düz renk.
Şey sıfır yaka mı?
Yok, V yaka olursa çok iyi olur.
Ee, şey medium mu large mı?
Hmm, large.
Bu neydi?
Bak sana açık renk diyorsan şöyle bir şey verebilirim. Mesela şöyle renkli şu şu da çok güzel bak. Şu kampanya da çok güzel.
O ne?
Large.
Bir ölçsene kendine.
Giy giy.
Yok, giymeyeceğim ya.
Ölç.
Alacak.
Bence
Large bence olacak, medium küçük gelir sana.
Yo, yo, large tamamdır. Medium küçük. Bir de deneyebilirsin.
yok abi, hiç uğraşmam şimdi zaten.
Bu mediummuş. Bak şöyle şey de alabilirsiniz. Sıfır yaka da alabilirsiniz.
Bisiklet yaka çok var evde de V yakamız az.
Bir dakika, bu rengi beğenmedim.
Tamam.
Bana bir bu renk, bir bu renk.
Tamam. Tamam. Onlar orada.
Biliyorum, bir de bu renk.
E tamam.
Üç renk abi. Şundan.
Üçü de Lee Cooper mı?
Aynen.
Açıp bakacak mısınız?
Alıyor musun?
Yok yok, gerek yok. Haftaya bulurum seni.
Free for ten.
<laughs>
Bir şey çıkarsa bulurum ben seni.
Yo yo buradayız.
Ver bana.
Al bakalım.
on dedin değil mi abi?
on pound evet. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ettik. Buraya geldiğinizde Mustafa Bey'i bulabilirsiniz. İndirim de yapar size.
Ama yeah.
<laughs> biz, biz zaten indirimli aldık.
Reklama, reklama pek şey.
<laughs> Teşekkür ettik abi.
Oldu. Ben teşekkür ediyorum.
Görüşürüz. Kolay gelsin.
Kendinize iyi bakın.
Sağ olasın.
Sağ olun.
Görüşürüz.
Evet, üç tane tişörte on pound da verdik. Bence turumuzu burada bitirebiliriz. Zaten çok da büyük bir yer değil. Çıkalım, çıkışımızı, e, kapanışımızı yapalım.
Yapalım.
Thank you.
Bit pazarından aldığım ganimet. Bunu yıllardır arıyordum. Aradığımı buldum.
<laughs> Aradığımızı bit pazarında bulduk. <laughs>
Bence bu ürün sıfır. Vallahi sıfır lan, etiketi var ha.
O etiketi de varmış ha.
Bak.
Güzel. Ben sadece şunu merak ediyorum.
Ben beğendim.
Şunun çevresine bir bakayım. Bazen kırık olabiliyor. Yok, güzel.
Bu benim.
Güle güle kullan.
Vazo olarak da kullanabilirmişim ama kullanamayacakmışım.
Tabii canım, vazo olarak kullanabilirsin de kullanamazsın. Hadi şimdi benim aldıklarıma bakalım.
Böyle. Çok hoş. Çok güzel.
Güle güle kullan. On.
Tek bir tane vardı, onu da ben aldım. Kimse gitmeyip almasın. Tamam. Ne alacağız? Şey, ne aldın? Evin hali. Perişan.
Gel gel.
Gel vatandaş gel. üç lira beş lira. üç lira beş lira.
Bana
Bizden iyi pazarcı olurmuş ha.
Aynen. Tişört aldık. Şöyle Lee Cooper'ın. Abim Türkiye'den getirdiğini söyledi. Ee, kumaşları güzel.
Kumaşları güzel, ben beğendim.
Ben de beğendim.
Evde kullanılır ya da işe giderken de kullanabilirsin sen.
Evet. Large beden aldım. Denemeden bunlar olur. Değil mi?
Senin bedenin zaten bir kere large.
Evet. Bir bu renk aldım.
Bu ne renk?
Yavru ağzı.
Nar çiçeği be. Yavru ağzı ne?
Bu da mor.
Bak nasıl atıyor. Neden onları atıyorsun?
Bu da yıkanacak ya, o yüzden. Bu da
Haki.
yok. Ee, bu da pembe.
Mart.
Bence hepsi de çok güzel. Ben beğendim.
Ben. Tamam. Biz bugün on beş pound kazan şey on beş pound kazandık.
on beş pound harcadık.
Bugün on beş pound harcadık. Devam ediyor muyuz? Durmak yok, yola devam.
Şimdi çarşıya gideceğiz ama çarşı videosunu sizle paylaşmayacağız. Bit pazarı videosuydu bu. Şimdi o zaman kapanışımıza geçelim.
Evet. Kapanış. Bensiz olmaz asla.
Kesinlikle sensiz olmaz. Ee, bizi buraya kadar izlediyseniz de çok teşekkür ediyoruz. Kanalımıza hala abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Bizi de katıl butonuna tıklayarak destekleyebilirsiniz.
Videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar.
Bugün bayram. Ben el öptüm, para kazandım. Biraz gidelim harcayalım.
Herkesin bayramı e, kutlu olsun bu arada.
Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın, huzurla kalın, mutluyla kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.